Dakika on iki sıfır beş.
Kaç skor ve dakikayı söyler misiniz?
Ya arkadaşlar arayıp duruyor ya.
Skor. Ya dakika ve skoru söyler misiniz?
seksen kırk. seksen kırk on iki on altı dakika.
seksen kırk on iki on altıncı dakika.
Yalnız ondan önce babam aradı. Babam benim arkadaşım mı lan? Değil mi? Değil. Olmalı. Bu da benden sana öğüt. Hakem. Babanla arkadaş ol. Babanla arkadaş. İyi bir hakem olmak istiyorsan. <laughs> Babanla arkadaş ol.
Evet, ufak bir kesintinin ardından yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an Ali Deniz Unicorn'da oyun kuruyor. Ali Deniz'in yine saç baş dağılmış.
Yok ya, onun orijinal hali.
İşte dağılmış hali. <laughs>
on iki elli. Ali Deniz insan
Bize gelişi öyle Ali Deniz.
Neyse, evet, şu an top Ahmetcan'da. Ahmetcan oyun kurmaya çalışıyor. Tarkan çok güzel kesti. Top Okan'da. Phoenix e, havadan atılan topların hiçbirini sektirmedi. Bir tanesi hariç.
Hepsini tuttular. Bir tanesini yanlış pas attılar zaten.
Evet, bir tanesini sektirdiler. Onda da Yaren kal, Yaren'in önünde kaldı. Top bomboş sayı oldu. Neyse, şu an şu an arkamızda izlemeye çalışan insanlar olduğu için geri kaçtık biraz.
Şu an arkamızda izlemeye çalışan insanlar var ama.
Evet, e, Bludger üstünlüğü Unicorn'da. Okan pası verdi. Evet. Vurulmadı mı orada? Vurulmamış. Yaren çok güzel kesti topu. Evet, Ahmetcan da top yine. E, Bludger üstünlüğü hala Unicorn'da. E, Phoenix de iki erkek vurucuya dönmüş durumda. İki kadın kovalayıcıyla oynuyor. E, önde Beyza mı o? Beyza galiba. Osman yazan. Tam emin değilim. Skor bu arada seksen kırkmış.
Beyza.
Kaç?
seksen kırk on üç elli beş. Bir daha söyleyeyim mi?
Dakika on üç elli beşmiş. Oğuz vuruldu. Umut vuruldu. Umut öbür Umut'u vurdu aslında. Sayı yok. Ahmetcan tekrar kuruyor. Vurulmadı. Vurulmadı. Vurulmuş. Ahmetcan vurulmuş. Evet. Phoenix.
Bulaşır hareketi saklıyor.
Phoenix Bludger üstünlüğünü tekrar almıştı ki Oğuz indirip kaybetti. Tarkan'a pas. Okan olmadı.
Hayda.
Okan'ın orada bitirmesi gerekiyordu kendi tek başına. Ahmetcan şey yok. Kim o? Ali Deniz. Ali Deniz tek başına Hero Ball'u yaptı.
Yürüyerek gitti ya.
Evet. Çok boş gitti. Hızlı hücumu çok güzel değerlendirdi. Yetişebilen olmadı. Aa, Fatma, şu arkadaki unicorn'a bir odaklanır mısın bak şurada.
Çiş mi yapıyor?
Bilmiyorum o ne yapıyor orada?
Kim o?
Kim ki o? Ben de bilmiyorum. Öykü şu an araya girdi ama evet bak şimdi gözüküyor.
Neyse bakarız şimdi. Ha, Emin mi o? Ne o?
Emin galiba, bilemedim.
Ne yapıyor?
Telefonla uğraşıyor.
Evet.
Neyse.
Evet, oyuna geri döndük. Ee, Oğuz Kaan Okan'ı devirmeye çalıştı. Deviremedi. Oğuz vurucuları indirmeye çalıştı. Sayı yok.
Yeter ya, kaç tane?
Bludger üstünlüğünde kayboldu. Zaten kaybolmuştu. Şu an Umut, Oğuz, Oğuz'dan dışarı gitti. Oğuz'un vurduğu top.
Son bir dakika. Ya önde hadi.
Alper.
Hadi devam.
Tamam. Alper sıkıntı yok dedi dışarı attığı için. Hard boundary'nin dışına çıkıldı galiba orada.
Evet.
Efendim.
Dakika kaç? Kaç dakika?
Skor doksan kırkmış. Dakika on beş. on beş elli beşmiş. on altıya girmek üzereyiz. Bir dakika sonra ben gideceğim. Fatma tek kalacak. Yalnız Umut çok güzel yakaladı orada. Evet, Okan tek başına gidiyor. Ege'nin arkasında Bludger var. Uzun bir şut ve mükemmel bir sayı.
Wow. Wow. Gerçekten.
Okan mükemmel bir sayı atıyor. T Q K'da da böyle oynasaydı Phoenix şampiyon olurdu.
Sen de yani hemen eski şeyler.
<laughs>
Eski maçları hatırlatma.
Öykü.
Eyvah, senin için su şişesi var.
Arayıcılar! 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 Gelene kadar. Ne yapıyorsun abi? Berk. Berk Tarkan'la değil. Ee Alper hep böyle ağlayacaksa biz oynamayalım. Bence siz takımca ağlıyorsunuz ama. Yüze kırk ya da elli. elliymiş.
Skor yüz elli.
Yüze elli.
Sıla su istiyor.
on yedi yirmi dört, yüze elli.
Mavi kart ölü Bludger'la etkileşime girdiği için.
Mavi.
Kamil etkileşimin iyi miydi?
Bekleyelim demedim mi? Mavi
<laughs> Allah'ım ya.
Abi Cüneyt'le anlaştık. Biz bekliyoruz.
Kamil mavi mi sarı mı?
Mavi. Eminim lan. Vallahi bekliyoruz.
Kamil sayı yedik.
Unicorn yüz.
Sayı yedik.
Phoenix altmış. İzlemiyorum ama.
Dur Kamil dur.
Bak şuradan başlamış.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Skor. Söyleyeceğiz.
Arayıcılar sağda. Arayıcılar sağda.
Bravo.
Sağda olan.
Skoru söyleyin bir de.
Unicorn yüz, Phoenix altmış.
Skor yüz altmış.
on sekiz on beş. Dakika.
Bunlar genel yürüyüşe çıkmışlar. <laughs>
Oy nasıl?
Unicorn yüz on, Phoenix altmış. Dakika on sekiz otuz.
Ay Kamil de bırakmamış. Allah kahretmesin. <laughs> Bravo Kamil. <laughs> Allah'ım ya. <laughs>
Unicorn
Yani genel olarak maçı çekiyorum. Kameralara mı oynayacaksınız?
Pardon.
<laughs> Tamam.
on dokuz on.
Şimdi de orada kuaför.
Unicorn yüz yirmi, Phoenix yetmiş, on dokuz on sekiz.
Of Ali Deniz çok komiksin ya.
yüz yirmi yetmiş. Arayıcılar çok hızlı.
Niye almıyorsun?
Arayıcılar çok formda.
Avaraj yapmaya çalışıyorlar.
Adeta yoruldular. yüz yirmi yetmiş.
Şu an en iyi avaraj bizde herhalde.
bir, iki, üç.
<laughs> Allah'ım ya.
Unicorn yüz otuz, Phoenix yetmiş, on dokuz elli yedi.
Fatma abla az önce kim attı, Sıla mı?
Sıla attı. Hayda. Snitch de vefasız şey olmuş bayağı.
Oyun saat.
Şuraya çok attım. Biraz şuraya atsana.
Atamadı da önündeki topu atamadı.
İrem kafa bandını düzelt.
Burayı görmüyorum orada. O kadar boş.
Unicorns yüz otuz, Phoenix yetmiş, yirmi bir on beş. Sertaç ne kadar kala söyleyeyim? Sertaç ne kadar kala söyleyeyim?
Olmasın dedi mi benim Avrupa'da.
Snitch arayıcıları sularken. Skor ne?
yüz otuz yetmiş.
yüz otuz
Lütfen Hakan abi ya.
Dakika yirmi bir elli.
yetmiş. Dakika yirmi bir elli.
Sertaç!
Aman yarabbim.
Ekin! Ekin! Son beş, dört, üç, iki, bir.
Çabuk! Çabuk!
yetmiş.
yetmiş. Kaytı attı az önce.
Dakika yirmi iki sıfır yedi.
Kaytı abi. Son say senin değil mi?
Siniç ilk handikap.
Son say sende.
Siniç ilk handikap.
yirmi beş olması.
Abi oha, bu da sayı olursa.
Ahmetcan. yüz kırk yetmiş galiba. Bir söylesinler de tekrar.
Unicorns yüz elli, Phoenix yetmiş.
yüz elli yetmiş skor.
Kaç kaç Kadir? Unicorns yüz altmış, Phoenix yetmiş. Dakika yirmi üç.
Ney?
Yok bir şey söylemiyorum ben.
Ney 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 söyle vallahi hadi. yüz altmış. <laughs> Ne yaptı? Seni derneğe söyleyeceğim. <laughs>
Dernek yok. Oha Okan
Aman. O iyi olurdu, sayı olurdu da olamadı.
Orada orada.
Ne oldu?
Alper, sonuç ne Alper?
Sonuç yok.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Şu tarafta su olabilir. Biz gelmeden altı şişe almıştık. Bitti mi?
Hadi Kemal ya, hadi Kemal ya.
Ağlamayın abi, biriniz gidip su alacaksınız ya.
Sağ ol hadi al.
Hadi su alın.
Ne uzattınız?
Su almayanlar hepsi. Su almayanların hepsi. Bravo Yaren!
Geri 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 geri. Arkanda. Devam et. Umut çabuk. Umut çabuk. Okan'a pas, Okan'a pas. Okan'a pas.
Yok yok vuruldu. Nasıl var?
Hayır abi, oyun devam etti. İkinci sayıyı sonra Yaren attı arkadan. Oyun, o, o atılan sayılmadı. Oyun durdu.
Ha, sonradan atılan mı sayıldı Yaren'in attı? Yaren tamam. Ben de onunki kabul oldu sanki.
yüz yetmiş
Sayıyı Yaren atmış, ona göre işaretleyin.
yirmi dört yirmi iki. yirmi dört yirmi
Yaren
Ya torpil işaretle bunu kafana göre hayret bir şey.
iki yüz yetmiş yet. Ya bağırmasana.
Ne yapıyorsunuz siz ya? Siz ne yapıyorsunuz?
yüz yetmiş yetmiş.
Hocam.
Bakabilir miyiz ona bir?
Sayın hakemim.
Pardon, bakabilir miyiz?
Sayın hakemim. Sayın hakem, şu arkadaşı buradan alalım.
<laughs> Hayır ya, Alper'e bile şikayet ediyorsan yani.
Bu bele, bele, belediyenin şeysi bu.
Bunu ben taşıdım
<laughs>
Yardımcı hakemim.
buraya.
Aptal. Şunu bir al.
Allah'ım ya.
Evinden aldım, buradan aldım.
Skor diyorlar, skor, skor.
Belediyenin bankına. Belediye değil ya, üniversite.
yüz yetmiş. Lan uyuma da skoru söyle. yüz yetmiş.
Sen söyleyecektin hani amına koyayım.
Lan yüz yetmiş diyorum, bana yüz yetmiş diyorsun değil mi? Baksana çocuk yüz yetmiş. Ha, değil diyor hakem. Kim diyor hakem?
Can yok.
Oyunu takip etmiyor bu adam ya.
Kime?
Ah ah Ahmetcan.
Aynen abi. Neden abi?
Sebep?
Yok.
Çekmişim yalnız, hiç ben yapmadım. Uykumda, rüyamda.
Arkadan arkadan saldırmışız.
yüz elli bir şey.
Düş.
Skoru söylesenize.
Düş düş. İkinci handikap. Siniç ikinci handikap.
Kartı yazıyor. Kartı yazdıktan sonra söyleyecek. Skoru söyleyeceksiniz değil mi?
yüz yetmiş yetmiş.
yüz yetmiş yetmiş skor.
Unicorn yüz seksen, Phoenix yetmiş.
Skor yüz seksen yetmiş.
yüz seksen yetmiş, yirmi beş yirmi beş.
yirmi beş yirmi beş dakika.
Hayır. Ver ver. Ver. yüz seksen yetmiş.
Umut sıkılınca Bludger'la sayı attı.
Lan skoru da ben tutuyorum. Sözde skoru sen tutuyorsun. Tutuyorum lan işte. Hakem hayır diyor. Lan nasıl hayır amına?
Ama burada, aynen buradan da dendi.
Aç oyunu.
Bravo. Geri git geri.
Kaç kaç? Anladın mı? yüz doksan yetmiş.
O saçındaydı zaten ilk oyuna girdiğinde.
Bileğine koydu işte. Çıkartmadı yani kenara.
Aynen. Saçını toplayacak adam ya.
Oyundasın.
Ne yapıyor Okan?
Unicorns yüz doksan, Phoenix yetmiş, yirmi altı elli. yüz doksan yetmiş.
Oha. Gördüm.
Dur dur.
Temizdi ya. Ben bilmiyorum ama. Dur bir dakika, yorum yapmayacağım.
yüz doksan yetmiş, yüz doksan yüz olacak.
<laughs> Ali Deniz'e bak. <laughs> Çıldırmalar. Allah'ım ya.
yüz doksan yüz olacak ya. Ya kabul edemeyeceğim. yüz doksan yetmiş.
İbo nerede?
yüz doksan yüz. Sinişli.
Ne?
yüz doksan yüz.
Tamam.